Bir konser için fiyat belirlemek sanatçının aslında kendi kitlesi tarafından gerçekleştirilir bana göre. Yani arz-talep ilişkisi gibi düşünün. Mekan, o mekanın kapasitesi, o mekanın bulunduğu alandaki insanların bu mekandaki performanslar için ne kadar bütçe ayırabildiği gerçeği, yani sosyoekonomik birkaç faktörü bir çarpım tablosu içerisinde oluşturursanız o gecenin, o eventin cirosuna ulaşırsınız. Ciro, o eventin gerçekleşmesini sağlayan organizasyon ve prodüksiyon detaylarıyla beraber, başlıklarıyla beraber sanatçının kaşesini de içerecek şekilde olmalıdır. Böyle bakarsanız zaten masraflar dediğimiz organizasyon ve prodüksiyon kalemlerini düştüğünüzde organizatör, yani promoter ya da organizatör çalıştığınız partnerle sanatçıya kalacak olan rakam otomatikman belli olur. Ben canlı performanslarda bu matematikle yola çıkarak her işe ayrı fiyat verme yöntemiyle yürümeyi tercih ediyorum. Hele de markanın kendi gelişim sürecinde, hele de markanın uzun soluklu bir yola daha yeni başladığı veya yeni yeni palazlanmaya başladığı noktalarda hata yapmamak için, doğru yerlerde doğru şekilde bulunabilmek için bu yöntemi tercih ediyorum. Ama belli bir level'dan sonra AB Plus sanatçı grubu olarak tarif edilen sanatçı grubuna geldiğinizde elbette ki standart ücretleriniz vardır. Ama orada da standartlar çeşitlenmelidir. Bir sponsor destekli festival fiyatınızla özel belli bir kapasitedeki özel bir mekandaki yine çok özel, o geceye özel hazırlanmış projenin fiyatları bir olmayacaktır. Çünkü maliyetleri bir olmayacaktır. Ama mantık hep aynıdır. Sanatçının kim olduğundan ziyade işin ne olduğuna bakmak ve o sanatçı için o işi yaparken doğru fiyatı belirlemek bence hünerdir. Menajerin de sorumluluğudur diye düşünüyorum.